Yolun açık olsun bir tane.
Sağ ol abla.
Ne zaman ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı? Dertleşiriz. Komik anılarımızdan bahsederiz, güleriz. Fırsat buldukça da gel lütfen. Biz seni çok özleriz. Hatta istersen biz de geliriz.
İsterim tabii ki.
Yeğeninin doğumunda da ararım seni. Teyzesinin kucağında hayata merhaba desin.
Çok isterim. Mutlaka haber ver.
Söz mü?
Söz.
Dönüş. Bana bir şey söylemeyecek misin?
Teşekkür ederim beni buraya getirdiğin için.
Başka bir şey.
Teşekkür ederim. Beni bu zor, kötü günlere hazırladığın için. Aileme, Kalender ailesine kattığın için teşekkür ederim.
Ablan haber vermese bana veda etmeyecek miydin?
Ben sana veda etmek istemedim. Hep o güzel, mutlu anılarımız kalsın istedim.
Ben veda etmek istiyorum. Çünkü buradan gidiyorum Dönüş. Kim bilir, belki de bu birbirimizle son görüşümüz olacak.
Nereye gidiyorsun?
Yurt dışına. Sana bir hayalimden bahsetmiştim. İçinde sen de vardın. Şimdi yalnız gidiyorum. Okul orada devam edeceğim. Ayvalık'ta kalmam için hiçbir nedenim yok artık.
Anladım.
Her şey gönlünce olsun.
Senin de. Bu senin için.
Çalı kuşu değil bu.
Değil, evet. Çalı kuşu yok artık. Anka kuşu. Küllerinden doğar derler ya anka kuşları için. O aslında öyle değildir. Anka kuşu kuru dallarla bir yuva yapar ve yumurtasını oraya bırakır. Kendisi de onun üstüne ölmeye yatar. Güneş bütün görkemiyle ortaya çıkınca anka kuşu kanatlarını çırparak kuru dalları tutuşturur ve kendini yakar. Ve annesinin külleri arasında yavru kuş yumurtasından çıkar. Yani dönüş. Annenin mezarı bebeğin beşiğidir.
Hoşça kal Serdar.
Yolun açık olsun dönüş.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.